Aile dizisindeki yatak odası sahnesi tartışma yarattı.
Sen gel buraya, yukarı bak yukarı. Ne yapıyorsun?
Başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya ve Nejat İşler'in yer aldığı Aile dizisinin 16. bölümü yayınlandı. Diziye Aslan'ı canlandıran Kıvanç Tatlıtuğ ve Devin'i oynayan Serenay Sarıkaya'nın yatak odasındaki tartışma sahnesi sosyal medyada gündem oldu. İlgili sahnede beraber yatak odasına gelen Aslan ile Devin, Leyla'nın ve çocukların durumunu konuştu. Bu sırada üstünü değiştiren Aslan, Devin'in dikkatini çekti. Devin, Aslan'a yeni taktiğin bu mu, diye sorarken Aslan da ona yukarı bak yukarı diyerek yanıt verdi. Devin de aynısını Aslan'a yaparak intikamını aldı. Sahne sosyal medyada tartışmalara neden olurken bazı kullanıcılar, RTÜK'un bunları görmediğini söylerken bazıları ise oyunculuklarının iyi olduğu eleştirisi yaptı.